Oğlum yayına baksana Tesettürlü gibi duruyorum ha.
Borca girmiyorsun. Öylesin zaten.
Hayır değilim.
Göt kılların sızlayacak.
Yağmurda yürürken mi daha az ıslanırsınız, koşarken mi?
Hadi. Hadi Can hadi. Cevap ver hadi.
Hadi. Hadi arkadaşlar, yağmurda yürürken mi daha çok ısınırsınız yoksa koşarken mi?
Yürürken daha hızlı ıslanırsınız.
Hayır, koşarken bence.
Hayır.
Adam bunu sorduğuna göre kesin koşarken.
İyi hadi bakalım.
Zıplarken.
İnsanlar yağmurda yavaş yürürlerse daha az damlaya denk geleceklerini düşünürler. Ama bu hatalı. Sabit hızla yağan bir yağmurda birim zamanda kafanıza hep aynı miktarda damla düşer.
Daha fazla üstüne.
Dolayısıyla yağmurda az ıslanmak istiyorsanız birim zamanda kafanıza düşen damla sayısını azaltmanız gerekir. Yağmurun hızını veya hacminizi değiştiremeyeceğinize göre bunu yapmanın en... Hepiniz
Ne oldu?
<laughs> Kanka çok beynim yandı.
Biraz kayar mısınız? Yayılmışsınız da buraya. Tamam. Ha yok, biraz korkmuş gibi davrandım da. Ne yapıyorsun bu arada?
Ya of.
Nasıl gidiyor?
Yeter artık ya.
Nasıl gidiyor?
Şu AirPods şeyleri.
Seni tanımadığımı falan düşünüyorsun ama ben senin aslında çok yakın bir takipçinim. Nereden tanışıyoruz? Geçen gün Instagram'a fotoğraf atmışsın. Altına ne yazmıştın sen? Takipleşiyor muyuz? Son fotoğrafın altına şey yazmışsın. Kiss me. O kadar çok. Kiss me'nin anlamını biliyor musun? Kardeşim biz tanışmıyoruz. Sen... Yok, bundan sonra haberin olsun. Benim karımsın.
Reddit açacaksınız arkadaşlar.
Akşama ev var mı ya?
Düştü. Akşam ev var mı?
Gel.
Ne?
Bir saniye
Ya kız daha mal amına koyayım ya.
Evet ya.
bekler misin? Efendim?
Akşam ev var mı diyor.
Ne demek?
Efendim?
Saattir sen bana yürümüyor musun? Ben öyle anladım.
Hanımefendi ne alakası var?
Allah Allah ya. Allah Allah ya.
Ne deniyordu ya böyle videolara?
Kurgu.
Kurgu.
<laughs>
3000 lirayla nasıl şirket kurarsın?
Hazır mıyız beyler? 3000 lira şirket kuruyoruz.
Arkadaşlar ben başardım, siz de
1000 liraya bir
Fatih yarın kuruyoruz tamam mı Fatih'cim?
başarabilirsiniz. New York'un...
tane web sayfası yaptırdım.
Kanka Amerika'ya gideceğim ben.
Amerika'yı. Boş ver ya, 3000 liraya şirket kurmuş ya, zengin olmuş adam.
Amerika'ya gideceğim. Amerika'ya gideceğim. New York'ta 39. katta arkamda Empire State binası olacak.
Ya kanka.
Ve diyeceğim ki arkadaşlar ben yaptım.
Kanka onu da yapar.
Siz de yapabilirsiniz. E-ticaret şeyime, eğitim setime katılmak için 2000 dolar vermeniz gerekiyor önce.
Yok yok bak, İbrahim Yılmaz'dan unutulmayan 9 liraya nasıl zengin olur videosuymuş.
<laughs>
Hemen 9 TL'ye zengin olacağız.
Oğlum sigara...
Bir tane Instagram hesabı açtım. Bir tane Facebook hesabı açtım.
Tabi açtım hemen. Onu da açtım.
Bunların her birini yurt dışından, internet üzerinden, uzak doğudan, Çin'den, Alibaba'dan, nereden isterseniz.
Hı.
Bu arada ben 3000 lirayı çok büyük bir rakam olarak söylüyorum.
Hı hı.
Ben senin yerinde olsam 3000 lirayla bile başlamam. 1000 lirayla başlarım.
1000 liraya ürün bulabilirsen gel sat.
Param yoksa.
Olur oğlum.
Bunu
Ya tanesi 8 lira 9 liradan alacaksın işte 1000 liralık satacaksın.
Yok kanka, yok kanka. Ya kanka orası öyle zaten, öyle bir sürü şey var. Ama adamlar toplu gönderirken en az 400 tane ürün almanı istiyor senden.
Tamam alırız oğlum.
ben 9 liraya getirdim.
Lan işte 1000 liraya geçiyor, onu söylüyorum yani 1000 lirayı bulamaz.
Şşş, sen İbrahim Yılmaz abimden daha mı iyi bileceksin?
9 liraya getirdiğim
Tabii efendim.
şeyi
Shut the fuck up. And watch.
Bak <laughs> Hakan abi de öyle yazdı.
reklamını girdim. Bunu 49 liradan ya da 99 liradan sat.
Arada 50 lira fark var.
Bir anda senin var ya günde 20 tane 30 tane kargo yaparsın. Aylık sana bir şey söyleyeyim mi? 5000, 10.000, 15.000 lira para kazanırsın. Sadece şunu getirdiğin 9 liralık şeyle 49 lira yap, burada bunu kapış
<laughs>
Koşu milattan önce 776 yılında bulunmuş.
Peki bu koşu bulunmadan önce, bu tarihten önce insanlar ne yapıyormuş?
Orada olimpiyat falan yazıyor ama. Amına koyayım salaklar.
Çaldım.
Paramı geri ver.
Olmaz.
<laughs> Bunlar zeki amına koyayım ya. Ya kanka. O zamanlar para var mıydı lan o zaman para?
Var.
Ben de malım.
Lazım. Ne yapabilir miyiz? Buluşabilir miyiz? Bu WhatsApp'ta olmaz.
Niye?
Instagram'da
Instagram'da olmaz, TikTok'ta olmaz.
Yani et ete göz göze değecek aga. Açılıyorsan o gözler birbirine bakacak. Dedim ki senin
Chat'e hemen bir şey ya.
Arkadaşlar,
özellikle Eren diye birisi.
konuşmamız lazım.
Eğer bu adamı dinlerseniz ilişkiyi 2 ay götürürsünüz.
seninle çok önemli bir şey
Tamam mı? Sonradan işler boka sarar. Çünkü siz siz değilsiniz. Bu adamın dediklerine uyuyorsunuz. Ve kendiniz olduktan sonra kız sizi siktirip edip gidecek. O yüzden bu adamı dinlemeyin. Kendiniz olun.
O yüzden Fatih dinleyin.
O yüzden beni dinleyin arkadaşlar.
Misin?
Vermem.
Sigara ver.
Vermirem.
Para ver.
Vermiyorum.
Kanka bu kanka sağdaki şeye benziyor.
Vermiyor musun?
<laughs> Güle'ye benziyor.
Allah lazım değil.
<laughs> Geçsene.
Okullar açıldı ya. Böyle sıkıcı ki ya.
Style olur ya.
Ya ne yaptı? Telefon düştü. Ne yapacağız?
Selena'yı çağır.
Çok mantıklı. Gel.
Gel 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 gel. S.
L.
Na.
Selena. Selena.
Hayır, umarım o kız Hayır.
Ne oldu kızlar?
Selena ya telefonum düştü. Ne yapacağız?
Telefonun mu düştü?
Evet.
Oğlum elin ayağın yok mu senin lan? Kaybolun.
Tamam.
Ya ağlayacağım şimdi.
Of erkek ya.
Uf, çok fedakarlık vermiş bir erkek. Bunlar ne kanka?
Hayda.
Bana bunlar çok utanç verici geliyor kanka ya. Üstüne
Kertenkeleler amına koyayım.
<laughs> evet gerçekten.
Şuraya kavga eden maymunları koy. Ay, amına koyayım. Bunlar da kertenkele. Bu arada chatte farklı dilde yazarsan ben Kanka bu adam çok garip ya. Bak bir dur. Kanka dur dur bir.
O saç yapısına bak.
Seni seviyorum.
Oy kurban olurum, ben de seni seviyorum.
Peki şimdi biz?
Elhamdülillah Müslümanız.
Cringe.
Escobar yapıyorsun anca tantana. Sana ne lan sen işine bak.
Of.
O video nasıl 11.000 like almış ya? Kanka adamın feedback şimdi video içeriğini iyi izle.
Tamam.
Ne?
Aldatıldınız mı?
Ne alaka yürüyüşle bu?
Ne yazmış?
İlk sıradakini oku.
Böyle eşim olsa hiçbir şey istemiyorum. İstemiyorum. Max Trabzon zekası.
Biz kadınlara bir günde küsmedik.
Of 15 yaş. Drill moruk.
Şey saçlarını ortadan ikiye ayır.
He bak. Orospucu benim de saçlarım ortadan iki yarık.
Benimkisi de.
Arkadaşlar ne alakası var?
Bak bu da gelmiş ama Yeto ya.
Ben onların...
Yeto ne ya kanka?
Allah belanızı, Allah
Ben de varım ya.
Atakan var mı? Atakan yok. Atakan yok, çok güzel.
Ben varım ya. Bu ne biçim bir şey ya?
Dur dinleyelim, devamını dinleyelim dur.
belanızı versin. Siz ne sevmeyi bilirsiniz, ne sevilmeyi bilirsiniz.
Of be, Atakan yok.
Bunu
Ve bağımlı olduğunu nasıl anlarsın? Neredeyse her gün yapıyorsan ve ders çalışmak gibi yapman gereken başka şeyler olmasına rağmen yapıyorsan bağımlısın demektir.
<chuckles>
Bu senin çok yüksek oranda dikkatini ve enerjini çalıyor. Bu enerjiyi çok daha faydalı şeyler yapmak için kullanabilirsin. Eğer malum aktiviteyi yapmak için beğendiğin videoyu bulman çok uzun sürüyorsa, eğer sadece belli başlı kategoriler hoşuna gidiyorsa
kitap okumak mı?
Bir dakika, ne alaka abi?
bağımlısın. Bu videolar sen farkında
Atakan sus, bağımlısın işte amına koyayım. Ne alaka diye sorma.
Bir dakika, bir dakika, ne alaka?
<laughs>
Abi ne alaka değil, bağımlısın işte.
Hayır. Hayır, hoşuma giden videoyu bulmak kötü bir şey mi?
olmasan da devamlı olarak beynini belli başlı fetişlere sahip
Hayır.
Bağımlısın sus.
olman için programlıyorlar. Bunu devamlı olarak yapman sonucunda
Değil mi abi? Öyle bir şey yok.
Bağımlısın Atakan.
Hayır abi, öyle bir şey yok.
gerçek bir ilişki yerine
Yani illa porno geçmişimi mi açayım şimdi? Çıldırtma beni.
Aç hadi.
Açabilirsin Atakan. Aç hadi, bekliyoruz.
Yo. Hayır, özelim orası benim. Oh.
Allah belanızı,
Dur.
Oha amına koyayım oha.
Ya Atakan Atahan.
Hayır.
Hayır hayır. Tüm isimleri saymış yığmış kanka ya.
Asıl burada garip olan şey ne biliyor musun? Kız bu kadar ismi tecrübe etmesi.
Bak şimdi.
<laughs> Sonra erkekler gibi oynuyor.
Ben 3 isimden birden kaybediyorum. Bak 3 isimden. Ata, Atahan, Atakan. Ataman da var. Ataman da var.
Atakan senin ismin Atakan, Ata değil amına koyayım.
Kanka hayır bak.
Atafan. Atak.
Şimdi bak şöyle bir şey var.
Hı.
Yakın olduklarım bana Ata diyor, tamam mı?
Afakan.
Atakan demiyor, Ata diyor.
E olsun ama senin kimlikte ismin ne? Atakan. İsmin Atakan.
Tamam. Yine kaybediyorum.
Sen bir defa kaybediyorsun.
Ata, Atakan. 2.
Hayır ne amına koyayım? Atakan işte. Bir tane var orada bak.
Ya tamam. Tamam Can. Asıl senin ismin ne?
Can. İsa Can.
Afakan yazmıyor ki.
Tamam. Ama sana isimler ne diyor?
E.
İnsanlar ne diyor?
Can.
Can diyor.
Can diyor evet.
Tamam.
E.
İnsanlar da bana Atakan demek yerine Ata diyorlar.
Niye de sana can diyor?
Yakın
He.
Yo olabilir.
oldukları.
Ama benim ismimde ne alaka
Niye de sana can diyor?
Aa, boş ver tamam.
yarram, ama benim iki tane ismim var. Biri İsa, biri Can işte.
Zorba ya, tamam.
Can da var. Ben sadece Can'ı diyorum.
En çok sen haklısın kanka.
Bak senin dediğin mantık ne biliyor musun bak.
Tamam devam. <chuckles>
Burada Berkecan da var. O zaman iki tane varım kanka ben.
Olabilir.
Ya salaksın kanka sus.
Para.
Ya
Aa, aa geçmişim.
Allah Allah.
Umarım karım TikTok falan çekmez ya.
<laughs>
Allah düşünemiyorum.
Düşünsene Fatih böyle çekiyor.
Evde bütün gün boş boş durup eline şey koluna bilezikleri takıp TikTok Allah ev altın sarısı değil mi?
Ne yapıyor?
Kaç saat oturacaksın oğlum orada?
Bir şey diyeceğim. Oraya oturmam da. Benim stajdayken çalıştığım yerde tuvalet böyle normal alaturka değildi. Normal oturmalık tuvaletti. Ben gidiyordum kanka, şey yapıyordum. Biraz çalışıyordum, tamam mı? 15-20 dakika içeride oturuyordum <laughs> tuvalette.
<laughs> Ben de öyle yapıyordum ya. Sevgilim olduğu zaman yapıyordum.
Kanka yoksa da ayakta ayakta durdur. Nereye kadar kanka, olmuyor öyle.
Kanka oluyor da <laughs> sevgili var.
Oluyor da işte. Küçüktük kanka.
Sevgili varken olmuyor.
Ne alaka oğlum?
Evet, telefonla bir mesajlaşmak lazım.
Tamam da işteyken de yazmasın ama.
Merak ediyor şimdi. 20 yıldır ölmedik, şimdi öleceğimiz tutuyor değil mi ama? Neyse. Ya bu harbi salak. Goril bir şeydi değil mi bu? O başka mıydı?
Yo değil işte.
Kanka böyle 7 litre adam içiyor. Ölüyor amına koyayım fazla karbondioksitten dolayı.
Benim midem yanmaya başladı. Allah'a bak, videoyu izledikçe midem.
Ben de daha demin Sprite izliyordum, dikiyordum da ağzıma.
İki aynen.
Minecraft köyü baskını sesi.
Bölgeye girecek. Onunu sikeyim. <laughs> Harbiden Minecraft köyü baskını. Aynen kanka.
Ya arkadaki maymuna bak ya bak. Bak bak.
111 TL.
SC SC atıyorum ben bu videoyu. SC SC SC.
Kanka biz lisede böyle değildik ya.
Değildi kanka, biz şu tahtın önündeki prize yapışıp PUBG oynuyorduk ya.
Evet. Bir de şey izliyorduk. Neydi lan o? Azar mı ne vardı?
<laughs> He, giriyorduk, trolledik mi da.
Ya.
Yakışıklım. Kışkırttım seni. Kışkırmadım ki. Öyle sıkıldım. Evet aşk maşk maşk.
Ne alaka ya?
<laughs> Lanet olsun.
Yetone yetone kanka yetone.
Arkadaşlar Türkçemizi düzgün kullanalım. Teşekkürler.
Kanka çok cringe bir kelime.
Ben bu yeni nesilden hiç umutlu değilim arkadaşlar.
Ben de.
Üzerine alınmayın. Üzerinize. Ya da alının amına koyayım.
Ya amına koyayım.
Böyleyseniz.
Milleti yeni nesil diyoruz kanka biz. <laughs>
Arkadaşlar biz 20 yaşlarımızdayız.
Oğlum biz 20'yiz lan. Oğlum ben 14-15 yaşındayken 20-22 böyle abi böyle aşırı büyük bir şey geliyordu. Şimdikilere bakıyorum amına koyayım. Bir de taşak geçiyor yani. Çocuk geliyor, Atakan senin götünü sikeyim diyor, gidiyor yani.
Kanka. Baba. Baba artık bunları geçti.
Oğlum kedi yaşıyor mu lan harbiden?
Hemen PP değiştiriyorum ben. Atayım.
Bu ne? Çok güzelse fan olabilir miyim? Tatlım ölürüm.
Ölürüm ki.
Abi güzellikten dolayı değil. Yemin ediyorum taşan göğüsten dolayı değilse hiçbir şey bilmiyorum.
3-5 polis beni durduramaz dedikten sonra 2 polis yakalanınca benim haller.
<laughs>
Aç.
Gözünüzün yağını seveyim Ya.
Aç.
Elinizi ayağınızı öpün ya.
Aç.
Yapma.
Aç şunu.
Söz dedim, erkek sözü Komutanım ya.
Şunu aç.
Komutanım zaten benim cezam var. Bir de bu amcanın kulağına gidersin.
Aç.
Oha amına koy.
Kanka ben sana olacak şeyi anlatayım şimdi.
Video ya. Ne olacak ata?
Komutan alacak bunları kendi yiyecek.
Hayır.
Evet.
Bizim öyle oluyordu. Komutan yakaladığı yemekleri kendi yiyor.
Hayır kanka. Bu ne kanka? Bir tane de etmemiş. 3 tane almışlar.
2,5 video. 2,5'luk video.
Aç.
Oha oğlum ne?
O ne oğlum?
Kanka bunları kim patlatmış biliyor musun?
Oğlum yesinler ya. Heh. Kim?
Bak bunu askerler kendi arasında birbirini patlatır, tamam mı? Biri yemek söylediği zaman diğer dış birlik pardon diğer birliklerden birisi çekemiyorsa patlatır abi. Yakın olduğu bir komutan olursa anında ispikler.
Aynen.
Biz öyle yapıyorduk, patlatıyorduk.
Kesinlikle.
Orospu niye patlatıyorsun lan?
Patlatırım. Patlatırım.
Oğlum onlar da bizi patlatıyordu. Beni nöbette patlattılar bir defa.
He, o zaman tamam.
Direkt patlatırım.
Ben de raid attım.
Hiç acımam.
Sokaklar sakin, geceler karabasan. Ellerim titrer. Kim bu ben, kim bu susan?